İsrail'in Gazze şeridine yönelik başlattığı havadan, denizden ve karadan saldırılar üç yüz altmış gündür aralıksız bir şekilde devam ediyor. İsrail ordusunun gün boyu Gazze şeridinin farklı bölgelerine düzenlediği saldırılarda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinlinin şehit olduğuna şahit olduk. Bu vahşeti Lübnan'a taşıyan eli kanlı İsrail, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın da ifade ettiği gibi savaşın bölgeye yayılması konusunda arzulu görünüyor. Bütün bunlarla beraber İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az on altı bin yedi yüz doksan beşi çocuk, on bir bin üç yüz yetmiş sekizi kadın olmak üzere kırk bir bin beş yüz doksan beş Filistinli hayatını kaybederken doksan altı bin iki yüz elli bir kişinin yaralandığını hatırlatmak istiyoruz. Bugün maalesef C H P'nin de içlerinde bulunduğu Sosyalist Enternasyonal üyesi partilerin hiçbiri ne katil İsrail'e ne de suç ortaklarına tepki gösterebiliyor. C H P Genel Başkanı'nın da terör örgütlerine destek veren hiçbir ülkeye tek bir söz dahi söyleyemediğine hep birlikte şahit oluyoruz. Adeta bir fiyaskodan ibaret olan toplantılarda akıllara C H P'nin hangi solun yolcusu olduğu sorusu geliyor. C H P fiyasko toplantılarla birilerinin ekmeğine yağ sürerken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ise bir yandan Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde mazlumun hakkını savunurken bir yandan da İstanbul'da toplanan Yatırım Danışma Konseyi'nde üç buçuk trilyon dolarlık yatırım zirvesinde Türkiye yüzyılının yatırım yüzyılı olması için çalışıyor. Değerli basın mensupları, devrim niteliğinde adımlar atılırken AK Parti olarak Türkiye ekonomisine güvenen herkesin yanında olduğumuzu, ikinci organize sanayi bölgenin altyapı çalışmaları süren bir şehrin mensupları olarak bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bu kapsamda yapılacak yatırımlar için yeni reform paketlerinin de hazırlandığını kamuoyuna siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla duyurmak istiyoruz. Orta vadeli program kapsamında son dönemlerde açıklanan büyüme, istihdam, dış ticaret ve enflasyon verilerimiz programın sağlıklı bir şekilde çalıştığını ortaya koyuyor. Bu yüzden seçimsiz geçireceğimiz üç buçuk yılı iyi değerlendirecek ve yeni kazanımlar elde edeceğiz. Muhalefetin her dönem yaptığı erken seçim talebini ise havanda su dövmek olarak yorumluyoruz. Değerli basın mensupları, basın toplantımızın bu kısmında İl Başkanımız Avukat Turgay Şahin'in hafta boyunca gerçekleştirdiği yoğun çalışmalar hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum.
İl Başkanımız geçtiğimiz hafta Genel Merkez Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir riyasetinde çevrim içi olarak gerçekleştirilen il başkanları toplantısına katıldı. Bu toplantıda özellikle kongre sürecine yönelik istişarelerde bulunuldu. Bu noktada partimizin her kademesindeki teşkilat mensuplarımızla birlikte hız kesmeden çalışmalarımızın devam ettiğini belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta yoğun bir tempoyla çalışmalarını sürdüren İl Başkanımız Avukat Turgay Şahin, milletvekillerimizle birlikte esnaf ve sivil toplum ilişkilerine yönelik ziyaretlerine hız kesmeden devam etti. Bu kapsamda Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Cengiz Üstün ve Yönetim Kurulu üyelerini ziyaret ederek şehrimiz esnafları ile ilgili karşılıklı görüş alışverişinde bulundular. Ayrıca ilimize yeni atanan garnizon komutanımız Tuğgeneral Fatih Dağlı'ya da hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Şehrimize sunacakları katkılar için kendisine teşekkür eder, görevinde başarılar dileriz. İl Başkanımız, milletvekillerimiz ve teşkilat mensuplarımızla birlikte Ahilik Haftası dolayısıyla düzenlenen etkinliklere katılım sağladık. Ahilik, Türk kültürünün ve esnaflık geleneğimizin temel yapı taşlarından biridir. Bu vesileyle esnaf kardeşlerimizle bir araya gelerek onların ahilik haftasını kutladık ve her zaman yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade ettik. Değerli basın mensupları, hafta içinde ilimiz için büyük önem taşıyan bir dizi açılış programı gerçekleştirdik. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ın katılımlarıyla hayırsever iş adamımız Özcan Halaç tarafından Emirdağ'da yapılan Çocuk Evleri sitesinin temel atma törenini gerçekleştirdik. Yine Emirdağ'da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hizmet verecek yüz kırk dört çağrı merkezi ve hayırseverlerimizin katkılarıyla yaptırılan Rabia Recep Kuş Anaokulu'nun da açılışını Sayın Bakanımızla birlikte gerçekleştirdik. İlimizde bu hafta gerçekleştirilen bir başka önemli etkinlik ise Gastro Afyon Turizm ve Lezzet Festivali'ydi. Bakanımızın, milletvekillerimizin ve teşkilat mensuplarımızın yoğun katılımıyla birlikte festivalin kortej yürüyüşünde hep birlikte yer aldık. Bu yılki festivalde şehrimizin güzide işletmelerinin ortak gayretiyle tam yüz on dört metre uzunluğunda lokum yapılarak Guinness Rekorlar kitabında Afyonkarahisar olarak yerimizi aldık.
Bu başarı Afyonkarahisar'ımızın gastronomi alanındaki ününü daha da pekiştirmiştir. Hafta sonundaysa İl Başkanımız Avukat Turgay Şahin, hayırseverlerimiz tarafından yaptırılan Davut Ayşe Okyar Kız Kur'an Kursu'nun açılışına katıldı. Bu açılış gençlerimizin dini eğitimine katkı sağlama amacı taşıyan çok değerli bir yatırım oldu. Hayırseverlerimize bu anlamlı katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Koordinatör milletvekilimiz Mestan Özcan Bey'in de katılımlarıyla İl Yürütme ve Yönetim Kurulu toplantılarımızı gerçekleştirdik. Değerli basın mensuplarımız, ilçe koordinatörlerimizin saha çalışmaları doğrultusunda genel merkezimizle yapmış olduğumuz istişareler neticesinde kongre takvimimiz üzerindeki çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz. Ekim ayı itibariyle ilçe kongrelerimizi başlatacağımızı şimdiden ifade edebiliriz. AK Parti milletin partisidir. Türkiye yüzyılını inşa edecek ak kadroların görev alacağı kongrelerimiz ülkemizin her köşesinde olduğu gibi Afyonkarahisar'ımızda da şölen havasında gerçekleştirilecektir. Değerli basın mensupları, gün geçmiyor ki C H P'li Afyonkarahisar Belediyesi'nde yeni bir skandalla karşılaşmayalım. Ne yazık ki geçtiğimiz günlerde yerel ve ulusal basına yansıyan belediye personeline uygulanan mobbing iddiaları belediye yönetiminde yaşanan adaletsizlikleri bir kez daha gözler önüne sermiştir. iki bin sekiz yılından beri İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü biriminde görev yapan, görevde yükselme sınavı ile önce şef kadrosuna, sonrasında ise yine liyakatle, adaletle görevde yükselme sınavı ile derece yaparak İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü kadrosuna atanan ve yaklaşık dört yıl boyunca müdürlüğü başarı ile sürdüren Serdar Çetinkaya, yerel seçim sonuçları sonrasında sendika başkanı olması ve memurların sendika üyeliğine baskılama ihtimali gerekçe gösterilerek hukuksuz ve usulsüz bir şekilde görevden alınarak Etüt Proje Müdürü kadrosuna atanmıştır. Yaklaşık beş aydır oturacak bir sandalye dahi verilmemiştir. Son olarak İdari Mahkemesi'nin yürütmeyi durdurma kararı sonrasında mahkeme kararı ile adeta dalga geçercesine kararı özde değil sözde uygulayarak kanalizasyon servisi yanındaki atıl bir depo boşaltılarak içerisine bir masa, bir sandalye konularak sözde müdürlük yapılması istenmiştir. Bu tür uygulamalar sözde adalet ve liyakatle hizmet vermek vaadiyle göreve gelen bir belediye başkanına yakışmıyor.
C H P'li belediye başkanına buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu şehir liyakatle mi yoksa zorbalıkla mı yönetilecek? Afyonkarahisar halkı adaletli ve dürüst bir yönetimi sonuna kadar hak etmektedir. Kendilerine nefislerini kenara bırakıp kişisel egolarından arınarak Afyonkarahisar'ımıza sağlıkla, adaletle, liyakatle hizmet etmelerini tavsiye ediyoruz. AK Parti olarak mağdur edilen tüm hemşerilerimizin yanında olacak ve her platformda haklarını savunmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensuplarımız, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun Yüksel Bey.
Sayın Başkanım, daha önceki kongrelerde, AK Parti kongrelerinde tek adayla çıkılmıştı. Bu kongrede yine farklı adaylar var mı il kongresi için? Bununla ilgili de bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şöyle, AK Parti'de bütün görevler Yüksel Bey bir hizmet yarışından, bir bayrak yarışından ibarettir. AK Parti'de e, genel olarak siyasi üslubumuz görev istenmez verilir anlayışındadır. Bu noktada teşkilat adabı gereği AK Parti'deki e, görevler de genel merkezimizin ve il başkanlığımızın belirlediği adaylar doğrultusunda e, demokrasi şöleni havasında gerçekleşecektir. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Belediyenin geçmiş dönemde AK Parti belediye yönetirken de personeller görevlerden alınmıştı. Sayın Zeybek zamanında da olmuştu.
Hı hı.
O zaman da aynı tepki göstermenizi beklerdim ben teşkilatınızdan. O zaman da bir sürü insan alındı görevden ve sürgün edildi. Şimdi etme bulma dünyası gibi bir şey oluyor. Yani iktidarlar değiştiği zaman bu her zaman oluyor.
Şöyle,
Yıllardır oluyor. İlk defa da değil. Yani bürokratlarda da oluyor. İktidar değiştiği zaman mutlaka ekip, ekibiyle çalışmak istiyor göreve gelenler.
şimdi tabii ki Ahmet Bey şöyle, tabii ki gelen belediye illaki ekibiyle çalışabilir.
Yani
Gelen belediye yönetimi illaki kendi ekibiyle bir çalışma sürdürmek isteyebilir. Kendi yönetim ekibini oluştur, oluşturmak isteyebilir. Buna elbette saygı duyarız. Ancak buradaki söz konusu hadise yönetim kadrolarındaki değişiklikten ziyade adaletsiz ve liyakatsiz bir uygulama. Bugün mevzusunu yaptığımız konu şu, daha önce sınavla hakkıyla kazanmış, liyakatiyle öncelikle şefliğini sonrasında müdürlüğünü sürdürmüş bir sendika başkanı arkadaşımızın yaşadığı açıkçası adaletsizlikten, haksızlıktan bahsediyoruz. Yani bugün yaşanılan konu gerçekten içler acısı bir konudur.
aynı durum geçmiş dönemde de yaşanmıştı.
Neden derseniz şöyle, ben aynı hatırladığınız geçmiş, peki, peki geçmiş dönemde hiç siz bugüne kadar Afyonkarahisar'ımızda daha önce müdürlük yapmış ve sonrasında kanalizasyon idaresinin yanında e, bilgisayarı olmayan, interneti olmayan, alt birim çalışmaları olmayan, mühendis kadrosu olmayan bir birimin oluşturulup oraya müdür olarak yönlendirildiğini Mahkeme kararıyla gere-, göreve geri dönen bir müdürün, e, sonrasında alınan mahkeme kararına adeta dalga geçercesine böyle bir uygulama yapıldığına ben açıkçası Afyonkarahisar'da şahit olmadım.
Müdür mahkeme kararlarıyla göreve dönenler hiç başlatılmadı, iade edilmedi görevler. Park bahçeleri verildi.
Siz şahit olduysanız ismiyle birlikte
Ben hatırlatayım, Park Bahçe'de de vereyim. Emel Sağlık kendi müdür müdürüydü. Park Bahçe'de verildi. Mahkeme kararı uygulanmadı. Yani geçmişte de oldu. O zaman da AK Parti aynı tepkiyi beklerdi Milli Yönetim'den.
saygı duyuyorum.
Ya, yani şu anda meclis üyesi oldu.
Yani hukuk herkes için geçerli, hukuk herkese lazım.
Uygulanmadı mı?
Adalet e, herkes için geçerli bir kavram. Burada hakikaten bugün yapmış olduğumuz açıklama siyasi bir söylem değil, Afyonkarahisarlılar olarak gerçekten içimizi acıtan bir hadise. Bu sabah yine e, basında belki sizler de görmüşsünüzdür. Afbel Otel'de buna benzer bir uygulamayla karşılaştık. Yani ben sadece bütün yöneticilerimiz için şu atasözünü zihnimizde e, hiçbir zaman çıkartmamız gerektiğine inanıyorum. Almayalım mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. E, bugün için de Afyonkarahisar Belediyesi'ni yöneten yöneticilerin de bu atasözünü gerekirse zihinlerine kazımaları gerektiğini ifade ediyorum.
Bir de Milli Eğitim Müdürlüğü ile ilgili bir şeyimiz var. Afyon Milli Eğitim Müdürlüğü okul spor kulüplerinin kapatılmasına talimat vermiş.
Evet.
Bu da Afyon'daki sporun gelişmesine büyük bir darbedir.
Hı hı.
O Afyon'daki spor yapan gençler, kulüplerde, okul spor kulüplerinde yapan gençlerin neden spor kulüpleri kapatılması kararı aldı? O da bir aşinadır, düşüncedir. Bu da bir yanlış bir uygulama. Bununla ilgili sizden tekrar bir girişim edelim. Okul spor kulüpleri hangi yetkiyle, hangi hakla? Çünkü bunu Sayın Cumhurbaşkanımız basketbol okulunu açtığı dönemde spor kulüpleri kapatın demese ben anlam veremedim. Ve hangi yetkisi bile yoktur Milli Eğitim Müdürü'nün. Çünkü kanunen kurmuştur. Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Bu konuyla ilgili herhangi bir bilgim yok. Şimdi sizden duyuyorum. Ama il başkanımız ve milletvekillerimizle birlikte istişare edelim. Milli Eğitim Müdürümüzle de konuyu görüşelim. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Bunu gönül rahatlığıyla ifade edebilirim. E, çünkü e, okullarımızdaki spor kulüpleri gençlerimizin fiziksel ve ruhsal gelişimi açısından son derece önemli.
Şimdi başkanım, e, ben geçmiş dönemde ne Burhanettin Çoban döneminde, ne Abdullah Kaptan döneminde, ne de e, Mehmet Zeybek döneminde e, ki eski gazeteciyim. Siyasi görüşümden dolayı hiç kimsenin işten edildiğini, işinden edildiğini görmedim.
Evet. Evet.
Ha, belki yanıldığım vardır.
Ben de hatırlamıyorum.
E, yani tek tük çıkar. Mesela Emel Sağlık öteki, Emel Sağlık da mesela öteki C H P'den belediye meclisi oldu. Önemli değil. Yani şunu söyleyeyim. Ee, ben şimdi birçok belediyeden arkadaşlar görüşüyoruz. Beni arıyorlar. Ee, çok fazla mağdur insan var.
E, çok fazla insan mağdur ediliyor belediyede. E, şimdi bu arkadaşlar e, tabii ki e, bir yerde size güvenmek istiyorlar.
Hı hı.
Çünkü istifa eden, istifa etmek isteyip de rızk endişesi olan birçok insan var.
Hı hı.
AK Parti bu insanlara sahip çıkacak mı başkanım? E, çünkü bu çok çok önemli bir konu.
Hı hı.
E, bugün mühendisler park bahçelerde çiçek diker hale geldi belediyede. Yani Afyon Belediyesi'nde bırakın AK Parti dönemini hiçbir dönemde görmediğimiz bir kıyım yaşanıyor şu anda.
Hı hı.
Yani e, bu arkadaşlara e, sahip çıkacak mısınız iktidar partisi olarak?
Şöyle Saadettin abi.
İkinci sorumu da sorayım da başkanım, bölmeyeyim.
Tamam, buyurun. Buyurun.
İkinci bir konu üniversite hastanesi başkanım. E, her ne kadar biz medya olarak da birçoğumuz halının altına süpürsek de vatandaşlar üniversite hastanesinde büyük sıkıntılar yaşıyor. Bitmeyen sıkıntılar. Bir türlü kimse el atmıyor buna. Bugün parası olmayana hastanede yatak yok deniyor, yatak var. Daha geçenlerde e, bir vatandaşımız yoğun bakım önünde beklerken kırk kırk beş dakika bekledi ve öldü. İçeriye giremediği için öldü. Şimdi e, bu üniversite hastanesinin yönetimi neden bu kadar korunuyor? Çünkü Türkiye'nin şu anda bana göre birçok hastaneyi biliyorum. En kötü üniversite hastanesi Afyonkarahisar Aksu Üniversite Hastanesi. Neden bir adım atılmıyor ve artık parası olmayanın giremediği adeta bir özel hastane gibi şu anda üniversite hastanesi.
Evet. Şimdi birinci sorunuza şöyle cevap vereyim Saadettin Bey. Biz geçtiğimiz haftalarda il başkanımızla birlikte yapmış olduğumuz basın toplantısında da şunu dile getirmiştik. Sadece Afyonkarahisar Belediyesi'nde değil, e, diğer muhalefete geçen belediyelerde de e, sadece siyasi görüşünden dolayı adaletsiz bir şekilde mobbing uygulanan bütün belediye personellerine karşı e, AK Parti İl Başkanlığı olarak tüm e, hukukçu arkadaşlarımızla birlikte onların yasal mücadelelerinde sonuna kadar yanındayız. Bu noktada da e, şunu da artık ifade etmek istiyorum. E, bugün itibariyle artık partimizde il başkanımız zaten haftanın altı günü mesai harcıyor. İl yönetim kurulu üyelerimizden de iki arkadaşımız e, günlük nöbette olacaktır. E, vatandaşlarımıza bu kapının daima açık olduğunu siz basın e, mensuplarımız aracılığıyla da tekrar ifade etmek istiyoruz. Vatandaşlarımızın tüm dertleriyle e, sonuna kadar ilgileneceğiz. Elimizden gelen mücadeleyi sürdüreceğiz. Çünkü her zaman ifade ettiğimiz gibi yirmi iki yıldır olduğu gibi AK Parti milletin partisidir ve milletin sesine her zaman kulak vermeye devam edecektir. İkinci konuya değinmek gerekirse de e, Saadettin Bey, şimdi Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'nde günlük hasta yoğunluğu nedir?
Bununla ilgili hekim sayısı, uzman sayısı, poliklinik sayısı, bunların bir istatistiklerinin değerlendirilmesi gerekiyor. Açıkçası şu an konudaki teknik hakimiyetim bu anlamda yetersiz olduğu için çok sağlıklı cevap veremiyorum. Fakat bu konuyu da e, rektörümüz Nurullah Bey'le, milletvekillerimizle, il başkanımızla birlikte değerlendirmeli e, ve Afyonkarahisar'da e, hizmet veren üniversite hastanemizin vatandaşımıza ciddi manada dokunması gerektiğini e, ifade etmeliyiz. E, bu konuyu da gündeme getirdiğiniz için size ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü e, devlet eli her daim şefkatli olmalıdır. Devlet Hastanesi de, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi de e, milletimizin göz bebeğidir. E, her birimizin muhakkak e, günü geldiğinde ve zaman zaman kapısını çaldığımız noktalardır. E, burada da inşallah oradaki yöneticilerimizle birlikte memleketimize en sağlıklı hizmeti vermeyin, vermek için elimizden geleni yapmayı uygun görüyoruz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Birbirine doktor
Evet, teşekkür ediyoruz katılımlarınız için arkadaşlar. Çok sağ olun.
Fotoğraf yapısın.